Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Rica ederim.
Cinayet olayında yaptığımız tahkikat neticesinde... Evet, yaptığımız tahkikat neticesinde birçok delilleri topladık. Geriye sadece Metin'i bulmak kalıyor. Onu soracaktım sizden.
Ee, bilmiyorum, hiç görmedim.
Rıfat Bey'i görebilir miyim?
Şey, yok, İstanbul'a doktora kadar gittiler.
Ya. Teşekkür ederim. Lüzum olursa tekrar ararım.
İyi günler.
Ha, telefonunuz bozuk mu?
Ee, evet, arıza yaptı.
Ha, Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Ah, öldürdün mü?
Daha yaşıyor ama durumu kötü.
Onu böyle bırakamayız. Ne yapacağız?
Ayağına taş bağlar, atarız denize. Görüyorum.
Metin! Gören oldu mu acaba?
Bu mevsimde buralara şeytan bile gelmez.
Evet komiser bey, İstanbul'a inmişti. İki günden beri dönmedi eve.
Aradınız mı?
İstanbul'daki evden, yazıhaneden aradım, yok. Hiç kimse de görmemiş. Çok merak ediyorum, korkuyorum. Biliyorsunuz kördü.
Peki hanımefendi. Gerekli tahkikatı yaparız. Bir şey bulursak da sizi ararız.
Çok teşekkür ederim.
Dünyanın en tatlı, en zengin dulu oldun. Çok seviyorum seni.